Bir gün öğrenecek.
Selin, bana biraz tanıdık geldin ya.
Allah Allah.
Salı pazarına falan çıkıyor musun?
Bilmiyorum ki.
Dizide falan oynamışlığın var mı?
Hayır yok.
Gülden Mutlu'ya benziyor.
Çok iyi bilirim.
Ama belki televizyonda şöyle görmüş olabilirsiniz. Fanatik Fenerbahçe taraftarıyım. 3 Temmuz olaylarında konuşmalarım falan vardı. Yo yo teşekkür ederim.
Kahvaltı ediyorduk. Buyurun isterseniz.
Tamam gelirim.
Önce odaları gösterelim size.
Yerlerimizi Ayarlayalım. Kaan bir
Aa,
Ay çok memnun
Ya yürü git. Kaan gel gel. Seviye bak. Daha geril geril.
Yalnız bizi çek bayrak çek bayrak. Alayım mı onu da? Ver. Ver oğlum, tren yapacağız ya. Ha göster. Görürlerse.
Ya da neyse ilk şey yapsın çocuk. Belki biz buradayken temizler. Semih hadi bakmıyoruz. Temizle orayı.
Şimdi bura ve şurası var.
Orası yok.
O zaman
Türkan Gözcü'nün yatağı var. Orayı temizleyelim.
Şimdi bir dakika bir tane daha. Onda Kaan yatıyor.
Neyi?
Şimdi kimler de yatmak ister acaba?
Ben burada yatabilirsem çok sevinirim.
Benim için fark etmez.
Çok iyi köşeyi.
İzliyorum ne hapşırdım ya.
Ben köşe taraftarıyım.
Aa tamam süper oldu o zaman. Sen burada yatarsın.
Şurayı ayarlayalım size.
Evet.
Semih bir tane daha şu yataklardan yok muydu?
Semih, şöyle bir şey var. Semih sakın yanlış anlama.
Olması gerekmiyor muydu bu yataktan?
Yok sakın yanlış anlama. Bak ön yargıyla değil.
Söyle.
Şimdi burası Kuretülay'ın. Çok saygı duyuyorum. Kuretülay sanki giderken Murat abiye vermişti.
Onu biz yapacağız. Zaten o yatağı da biz aldık.
Hayır hayır o değil.
Tamam.
Bir şey söylüyorum.
Hayır, o yatağını ben alacağım.
Onu demiyorum.
Sen karışma buna. O yatağı zaten ben alacağım. Benim yatağımı Murat abiye vereceğim.
Dur lan. Tamam o zaman Murat abinin yatağını alalım.
Ayrı mesele.
Kızcağız burada.
Yatsın,
Bunda yatmasın da şeyde yatsın.
Bak şimdi tamam onu ayarlarız. Şimdi şurayı yapalım. Onu ayarlarız.
Ha, tamam, eyvallah. Tamam saygı duyuyoruz. Sorun yok.
Onda bir şey yok. Şurayı ayarlayalım.
Tamam. Kızları bırakalım da yerleşsinler.
Bugün ya da şey o ayağını sen de böyle bir yatakta yat.
Yerleşin.
Kızlar yardımcı olur ya. Biz rahat bırakalım. Rahat rahat yerleşsinler zaten.
Çok rahat değil. Daha rahat.
Ne?
Rahat edemezsem artık ben de
Yemek yapacağız.
Siz yardım edin kızlara.
Tamam.
Yani temiz çarşaf yoksa bizimkilerden de verebilirsiniz. Sorun değil.
Bir dakika orada da yastık var fazla.
Tabii burası daha iyi bir yer.
Şey yaparız.
Tabii köşe daha güzel. Ben de köşede yatıyorum.
Rüzgarı falan almıyor.
Tabii.
Rüzgar falan.
Duvar diplerinden rüzgar geliyor. Buranın öbür köşesinde yatıyorum çok rahat bir yer.
Aynen. Abi ben Donuyorum ya.
Orası tam boğaz.
Ben kapı girişindeyim ya. Direkt zaten böyle insan burada rahat oluyor. Geçen olmuyor, şey olmuyor. Her türlü kullanabiliyorsun çevresinde.
Evdeki yatağım da köşedeydi. Onu hatırladım.
Köşeler güzel olur zaten ya.
Selin, Burası burayı sen mi alacaksın?
Kim iki tane yastık
Tamam şey yaparız ayarlarız.
Burayı ayarlayacağız. Yatak getireceğiz sana şöyle.
Aybüke kullanıyordu da
Bize otel gibi olduk. Yani gelene yatak getirilir falan.
Şöyle bir şey.
Evet.
Bütün yatakların bazaları da var. İstersen hiç eşyalarını çıkar.
Ha, eşyalarını bunun altına
Kestireceğim ya.
Olur o zaman şu anda hiç çıkartmayayım.
Aynen.
Tekrardan yerleştireyim.
Saçlarını kestireceksin.
Ya da takıl istediğin zaman yerleş.
Sabah kahvaltısı 7'den 9'a kadar.
Kalabalık burası, rahat edemezsin kıyafetlerini çıkarırken.
118 18'e tıklayınca Bahadır geliyor.
Aynen.
Abi bu çok iyiydi yalnız.
İyiydi değil mi? Tuncay Bahadır bile güldüyse iyiymiş esprim.
Tamam beyler.
Biz çıkalım o zaman. Hayırlı olsun.
Ne demek aslan?
Tuncay.
Tuncay.
Altan cuk diye oldu be.
İkinciyi görebiliyor musun üzerimde?
Bu bana olmaz mı? Söyleyebilirim.
Olmaz oğlum, bana bile.
Allah Allah, biz ikincinin hani kuruyoruz adam.
Sana öyle bir yerden bir takım ayarlayacağım ki çıkınca dudakların uçuklayacak. Tuncay'a da bir tane.
Ben şunu bir çıkarsaydım.
Çıkar. Sen de eşyalarını buraya yerleştir.
Tam ters. Bak şöyle.